Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Huginn Shark diye bir oyun oynuyoruz. Şöyle siz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bu arada iyi tatiller diyorum. Evet, hem de hileli bu arada. Arkadaşlar like like atın. İşte öyle diyeyim size. Burada Google Dünya'nın devamı gelecek. Kaçıncı bölümde kalmıştık o? Neyse. Şöyle. Klasik ya. O açılıyor, dur bir dakika. Oha, bakın bakın göreceksiniz. Çok güzel şeyler var. I love you me classroom. Evet, ben bunu evrimleştirmişim, sesini açayım. Baksanıza oğlum. Bu arada kalmarla da oynayabilirim. V'ye basılıp neden gitmiyor bilmiyorum. Ses açalım. Evet, oynuyoruz. Sen neyle oynayalım? Luminte açık. Oo, robot da açık. Bu arada robotun bir özelliğini size göstereyim. Uçabiliyor havada. İsterseniz şimdi oynayalım, göstereyim. Bu arada çok oynamayacağım. Çünkü zamanım tükeniyor. Oha. Orada Megalodon, neydi onun adı ya? Megalodon bir şöyle bir balık vardı. Megalodon neydi? Onu göstereyim işte. Neydi onun adı? Neyse bakalım. Megalodon <laughs> neydi ya? Bu arada siz hangi rengi seviyorsunuz? Ben siyah en çok seviyorum. İstediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Benim en sevdiğim siyah. Nerede şu ağaçım çok güzel ya bence. Ama benim, benim çelik diye bir şey var okulda. Ee, şey kırmızı mavi renklerini seviyormuş. En çok kırmızı. <laughs> Trabzon neyse boşver. Ama Trabzon tutmuyor. O da benim gibi Fenerbahçe tutuyor. Bakın uçabilirsiniz.
Lan ekran nereye görünüyor? Abi ya hayır, ben gidiyorum. Lan uçak düşüyor. Uçak lan bu. Hayır. Lan çakıldı ananı. Oha lan. Lan Mega Duman neydi lan? Uçamıyorum. Ananı. Bak açıktan ölüyorsun. Aman öl ya, ne yapayım? Lan git. Ne dolanıyorsun lan? Etrafında öldüm. Heh. Sen de bağırma. Böyle gösterdim. Uçabiliyor. Çok güzel yani. Benim en sevdiğim e, robot Luminite. Lan ne robotu be. <laughs> benim, benim kapı iyice gitti ya. Robot oyununa yine taktım kafayı. Buradan da devam gelecek. Abone olursunuz tabi. Kalamarı deneyeyim size. Bunlar da yeni gelmiş galiba. Şunu da bir fullleyelim. Para gidiyor. Oha para gidiyor harbiden lan. Ama fulllemeyeyim ya. Lan zaten param bitmez. Neyse. <laughs> Sınırsız para. Yeah. Bu ne? Hmm. Bu arada benim öğretmenim benden çok memnun yine. Dersimi çalışıyorum. Dev düşmanı yengeç. Altına bakayım. Burada kayıp oyuncak, kayıp oyuncaklar var. Onları ben e, onları benden bir tanesini buldum. Bu denizde. Bu bakın. Ah, oha bu ne lan? Ebin <laughs> ya küfür ediyorum. Bu ne lan? Bunun özelliği var. Ne lan? Sen gel gel. Hayırdır oğlum? Sen kime yürüyorsun? Hayırdır gel lan buraya. Öleyim istersen. Balıklar. Bakın bu denizaltının deniz havası. Ne denizaltısı ya benim de. İyice kafa gitti. İyice. Yemek şenliği oldu burası. Müthiş ziyafet. Öldüm. Tamam. Kanka bir çekilir misin? Aha zehir. Ben bundan etkilenir miyim? Bazı kişi bazı etkilenmiyor. Evet etkileniyorum. Oha kaç lan bunun canı çok yüksek. Yani açlık barı. Hadi gel gel. Bak ses çok güzel. Elmas alma sesi. Elmas balıkları da var. Şu balıkları çok seviyorum. Bakın bakın o kahverengi var ya. Evet bak öldürmüş. Evet hayır gardını almış lan bunlar. Oha çok güzel bu arada kalamar. Bu ne? Bu ne yapıyor? Özel gücümü kullandım. Oha etrafı ateş ediyor lan.
Gördünüz mü? Şu anda şey balık gibi bir şey var. Şu sağ alt köşede bakarsınız, ona basınca. Kanka ben gemiyi batırıyorum. Aa, gemiyi batırıyor. <laughs> Aa lan gemi batır. Yani gemiyi batırmadım ben. Gemiyi koparttım. Kalamar yani işte abi. Yani daha güzel bir şey yok. Ben size alıştım bu. Minte de çok güzel ha. Ya bu hayır açtım. Öldüm. Neyse tamam. Bunlar da kafası bir öldüm abi, öldüm. Boşuna uğraşma ya. Bak öldüm. Evet, hileli siz de yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir mod. Mod ne bu? Neyse, bir elmas devam edebiliriz. Lan elmasımız bitmiyor ki abi ya. Biterse ben ölürsek. Ya yine mi sen ya? Gel. Gel. Gardını almış lan bu, gel. Aha lan adam uçtu mu? Roket diye gitti. Iy. Iy, bu <laughs> iğrenç. Açlıktan öleceğim, açlıktan öleceğim. Abi yemek ver abi. Abi bana balık ver. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Bir dakika ben gitmeyeceğim. Öldüm değil mi? Evet. Evet geldim. Evet, kalamar da kraken yani çok güzel bir şey. Lan bu nasıl kraken yani, böyle kraken olacağınız. Kraken bildiğin yeşil olur yani. Pembe olur. Ben şunu merak ediyorum. Acaba Titanic buz küpüne buz küpüne çarparak mı battı yoksa kraken mi batırdı? Bu ne? Oyunu beğendim mi? Evet. Yok. Ya boş ver ya şunları. Bir şey bizim için önemli. Ya tamam, çok güzel ya. Lan ne oluyor lan? Keşke basmasaydım. Keşke basmasaydım. Lan ne yaptı? Hemen çıkıp tekrardan oynayacağım. Evet, bugün dört oldu.
Lan, lan, yani sen bunu çık lan. Lan bir işe yaramıyorsun. Orada videomuz devam ediyor. Panik yapmayın yani. Şimdi class free. Facebook. Acayip. Bu arada Facebook yazıldığında Facebook. Bok. Tövbe tövbe hesabım kapanıyor ya. Küfür. Bugün Kazakistan diye birisi oldu. Küfür ediyor hesap. Ceza yeri zaten. Ha, tamam. Hatta balıklar var ha. Bir benim en sevdiğim balıkla oynuyorum. Luminta. Güzel bence. Onda bir kez kalmış. Kartım olmuş. Çarpım topu yok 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 öyle bir şey. Neyse evet başlıyoruz. Dayım onu başladı ki. Bra. Bu şu ekranda gördüğünüz canavarın özel nükleer gücü var. Onu göstereyim. Diğer videoda tabii. Açıl. Açıl. Pardon inşallah. Bu işe iyiymiş. Bu arada bunun telefonda çok büyük olmadığı için hilesini bulamazsınız. Açılıyor. Evet. Hadi. Tam ekran alalım da daha güzel gözüksün. Bizim Luminte burada mıydı? Bir üstü müydü? Evet. Kuş yaptım. Oynayalım. Bütün... Bu arada da şunu söylemiş olayım. Belki herkes biliyordur ama ben yine de bir şey. Lan Megaloman mı? Megaloman mıydı lan? Hmm, bakacağım. Unuttum.
Lan. <clears throat> Lan günah değil mi? Evet, bu batık eşyalarından ben bir tanesini buldum. Yine de göstereyim. Tabi ölmezsem göstereceğim. Oha, bunun özelliği var lan. Ne özelliğiymiş bu? Tam da dolmuş. Oha lan, çok güzel özel sandviç gibi. <laughs> Ah, hazır. Bakayım neymiş bunun özelliği.